Gündüzün ve gecenin nasıl oluştuğunu biliyor musun?
Hayır.
Hayır, bilmiyorsun. Şimdi yukarıda, en yukarılarda güneş var, değil mi?
Evet.
Çok uzakta.
Evet.
Evet. Ve güneşe yakın olarak bir de ne var?
Bulut.
Dünya var.
Dünya.
Evet. Şimdi dünya kendi etrafında böyle dönüyor.
Evet.
Tamam mı?
Tamam.
Döndükçe güneşe bakan yüzü ne oluyor?
Hı. Ne oluyor?
Ne oluyor? Gün aydınlık oluyor.
Aydınlatma.
Yani gündüz oluyor. Portakalın bu tarafı nasıl oldu şimdi?
Aydınlık.
Aydınlık. Arka tarafı karanlık.
Karanlık.
O zaman dünyanın güneşe bakan yönü aydınlık ve gündüz ama görmeyen yönü karanlık, yani gece oluyor.
Karanlık.
İstersen böyle portakalı eline alıp dünyayı döndürüp nasıl aydınlandığını görebilirsin.
Hı hı. Hı hı.
Al bakalım.
Çok ağırmış.
Evet. Tut bakalım orada. Şimdi neresi gündüz?
Burası.
Neresi gece?
Burası.
Evet. Peki gündüz ne yaparız Deniz?
Gündüz uyanır, kahvaltı eder, sütümüzü içeriz.
Güzel. Peki gece ne yaparız?
Sütümüzü içip yatağa gireriz.
Aa, ve uyuruz.
Ve uyuruz.
Peki gündüz olunca gökyüzünde neler var?
Bulut ve güneş.
Bulut ve güneş var. Peki gece olunca?
Ay ve yıldız. Ben fazla tutamayacağım teyze.
Sen tamam, ben tutarım. Peki sana bir soru daha. Sen gündüzü mü seviyorsun, geceyi mi seviyorsun?
Ne? Hmm. Gündüz seviyorum.
Neden?
Çünkü akşam annem hemen yatma saat dediğinde çok canım sıkılıyor.
<laughs> Akşamlar.
Akşamları.
O yüzden gündüz seviyorsun. Gündüz birçok şey mi yapıyorsun?
Evet. Çünkü senden resim çıkarmak da daha güzel.
<laughs> Tamam. Peki tekrar soruyorum. Ne taraf gündüz?
Bu taraf.
Evet, diğer taraf.
Karanlık.
Yani gece.
Gece.
Teşekkür ederim.